İzlemeyenler için çok ufak bir spoiler olacak ama Netflix'in 2001 yılındaki popüler dizisi Lupin'in son sezonunun 4. bölümünde Lupin ve arkadaşı Benjamin'in polisten kaçtığı sahnelerde kafa taslarıyla dolu bir sığınağa girdiklerine şahit olduk. Oldukça korkunç görünen bu mahzenin aslında turistlerin ve Fransız halkının oldukça ilgi gösterdiği Paris Katakombu isminde bir yeraltı mezarlığı olduğu bilgisine ulaştık. Ve sizler için bu yer hakkında bir video hazırladık. İyi seyirler. Bu akıl almaz, merak uyandırıcı ve bir o kadar da ürkütücü mekan, Aşıklar Kenti olarak tanımlanan Paris'in aynı zamanda birer ölüler kenti de olduğunu gözler önüne sermektedir. Paris'in orta yerinde kendi halinde bir yapının küçük kapısından içeri girip yer altına bambaşka bir dünyanın içine, Paris'te yeraltı mezarlarının bulunduğu çok özel bir yere, Katakombs'a gireceğiz hep birlikte. Katakomb, yeraltı mezarlığı anlamına geliyor ve burası Paris'te gezip görebileceğiniz en ama en enteresan yerlerden biri. Her ne kadar yeraltı mezarlığı gibi tanımlansa da burası zamanla ölümün sessiz tanıklarıyla oluşturulmuş bir yeraltı sanat galerisine dönüşmüş. Peki burası nasıl yeraltı mezarlığı olmuş? Anlatalım. Paris'in pek çok bölgesinde yüzlerce yıl ölülerin gömüldüğü mezarlıkların zaman içinde salgın hastalıkların kaynağı olarak görülmeye başlanması üzerine gelen şikayetler sonucu 9 Kasım 1785'te alınan bir karar sonucunda boşaltılmasına karar verilmiş. 18. ve 19. yüzyılda mezarlıkların dolması ve çürüyen bedenlerin içme suyunu kirletip kamu sağlığını tehdit etmeye başlamasıyla aynı dönemde en kutsal içecekler olan süt ve şarabın da kalitesinin bu çürümeler sebebiyle düştüğüne inanılmaya başlanması buranın yapımını hızlandırmış. Boşaltılan ilk mezarlık Masumlar Mezarlığı olmuş ve Innocents Mezarlığı'ndan çıkarılan kemikler bugünkü yerine taşınmış tek tek. Paris'teki katakombsu mezarlık değil de sanat galerisi olarak adlandırmasının nedeni ise taşınan kemiklerin mezarlık mantığıyla değil de enstalasyon mantığıyla yerleştirilmiş olması. Bir çeşit sergi mantığında düzenlenmiş olması.
Üstelik bu kemik taşıma işlemi tek bir mezarlıkla sınırlı kalmamış, o dönemde Paris sınırları içinde kalan pek çok mezarlık istimlak edilerek ölülerin hepsi buraya taşınmış. Salgın hastalıklardan korunmak ve istimlak ihtiyacı nedeniyle kaldırılan bu mezarlıkların tümden yok edilmemesi bir anlamda ölüye saygı gibi düşünülse de bir zamanlar kanlı canlı sizin benim gibi birer insan olan bu ölülerin şimdi bir sanat eseri gibi tek tek bu eski taş ocağı galerilerine yerleştirilmiş olması ve hatta günümüzde gezilecek yerler arasında yer alıyor olması da bir o kadar tüyler ürpertici bir durum. Ama gelin görün ki içeri girmek için ciddi şekilde sabırlı olmanız gerekiyor. Ziyaretçiler içeriye 250 gruplar halinde alındığından kuyruk çok çok yavaş ilerliyor. Paris'e turist olarak gelenler için buranın görülmesi gereken en önemli yerlerden biri olduğu hep söyleniyor. Ziyaretçiler buraya Denfert-Rochereau meydanından girerek 36 nolu Remy Dumonchel sokağından çıkış yapmaktadırlar. Zamanın ötesindeki bu mekana döner merdivenlerden inerek ulaşılmakta. Bir psikolojik hazırlık aşaması olarak tanımlanan ilk salonda bu mezarlığın neden ve nasıl yapıldığını, bu milyonlarca kemik parçasının yaklaşık 2 kilometre boyunca ince ince nasıl dizildiği anlatılmaktadır. Ziyaretçiler tünele girebilmek için 20 metre aşağıya iniyorlar. Aynı zamanda daha öncelerinde buradan çıkarılan kireç ve altı taşları Paris'in inşasında kullanılmış. 1955 yılına kadar da büyük bir bölümü ziyarete kapalı kalmış. Fransa Kralı 16. Louis 1774 yılında bir odasının yıkılması üzerine tünel ağının güçlendirilmesi talimatını vermiş. Uzunluğu 250 kilometreden fazla olan ve geçiş yasağı bulunan tünellere kanalizasyon kanalları, bodrum katları ve metro tünelleri gibi farklı noktalardan ulaşılabiliyor.
Ancak tahmin edersiniz ki bu noktalar gizli tutuluyor. Tabii ki dizide Lupin ve arkadaşı ellerindeki haritayla ve her tarafa mekik dokumuş gizli bölümlerden dışarı çıkmıştı. Burası çok önemli. Katakompsu, klostrofobisi olanlar gezmemeli. Hatta bolca kuru kafa ve iskeletler arasında olmanın ürkütücü olacağını düşünüyorsanız burası yine sizin için uygun değil. Ayrıca çocuğunuz için katakompsu pek tavsiye edebilecek bir yer olmasa gerek. Ama yine de ölümün hayatın bir gerçeği olduğunu düşünülmesini istiyorsanız tercih size bırakıyoruz. Bir de içerinin yaz kış ortalama 14 santigrat derece olduğunu hesaba katmalısınız. Gelelim bu ilginç yerle alakalı günümüzden iki tane habere. Konaklama imkanı sağlayan Airbnb sitesi ilginç bir kampanya hazırlamış. Ve 2015 Cadılar Bayramı için başlatılan yarışmaya kazanan iki kişi Paris Yeraltı Mezarlığı'nda gerçek bir yatak, kahvaltı ve kişiye özel bir konserin dahil olduğu bir gece geçireceğini ilan etmiş. Ve cesur gezginlere Paris katakomplarının kafatası ve kemiklerle dolu tünellerinde bir gece konaklama fırsatı veren bir yarışma başlatmıştı. 2017'de ise 16 ve 17 yaşlarında iki genç bu tünelde kaybolmuş ve 3 günlük aramanın sonunda bulunmuşlardı. Gençlerin sağlık durumu genel olarak iyiydi ve hipotermi dışında bir sorunları yoktu. Gençleri bulmak için 4 saat boyunca özel eğitimli köpeklerle arama yapılmıştı. 2004 yılında ise tesadüfen bulunan elektrik bağlanan bir ekran, taşlar oyularak inşa edilen bir bar ve oturaklardan oluşan bir sinema düzeni ile gizli etkinlikler yapıldığı ortaya çıktı. Fransız polisi o zamandan beri özel olarak görev alıyor. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu'daki videolarımızı beğeniyorsanız yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.